Çocuklu, evli, iki çocuklu diye.
Evet, çok hoşuma gitmişti bu <laughs> sohbette. Sevgi Hanım'a da hoş geldiniz diyoruz. Evet. Aramızda tabii Gaziantep'li çok dostumuz var.
Var, evet var.
Bugün barkovizyonumuzu yapan arkadaşımız da Kadıköy Kültür Sanat Derneği İletişim Komite Başkanımız Erdal Cevizli.
Ne güzel.
Ona da buradan teşekkür ediyoruz. Güzel bir çalışma. Antepliler maşallah <laughs> çok başarılılar bütün dallarda.
Evet.
Onlara da bir alkış istiyorum.
Hemşerilerimiz her zaman böyledir.
Evet, evet, gurur duyuyoruz.
Sağ ol Erdal. Teşekkür ederiz.
Evet, çocukluk yıllarınız bu şekilde ama daha sonra sizin müzikle ilgili yaşamınıza geçiyoruz ve amatörlük yıllarınıza. Biraz ondan bahseder misiniz?
Şimdi Kadıköy'ün gecelerini anlatırken de söyleyeceğim ama insanlar, sanatçılar kendi bulundukları ortamda gelişirler. O ortam müsaitse ortaya bir şeyler çıkıyor. Bizim annemin semti Fındıkzade, İstanbul Fındıkzade. Fındıkzade'de oturduğumuz sokak, benim babam Türk Hava Yolları Müdürüydü. Bu fotoğrafta gördüğümüz kemancı arkadaş ki sonra o da bir bilim adamı oldu. Tekin Tekman, onun babası İstanbul Tıp Fakültesi'nde profesördü. Onun öbür tarafındaki gitar çalan Metin Tekman, onun babası doktordu. Arkadaki Halil diye marakas sallayan arkadaşımızın babası da İETT müdürüydü. Yani belli bir altyapısı olan mahalle, sokak ve Tekin klasik keman dersleri alıyordu. Kendi aralarında bir orkestra kurmuşlar. Ben Antep'ten geldiğimde, çünkü yazları biz Antep'e gidip geliyorduk. Tekinlerin arasına ben de karıştım. Ama akordiyonu hep istiyorum. Çetin Akınal diye kulağı çınlasın Antepli bir arkadaşımın evinde görüp çalmaya başlamıştım ufak ufak. Ama bir türlü akordiyonum yoktu. Tekin beni teşvik etti. Çok da yardım etti Allah hakkı için. Ve sonra akordiyona başladım.
Ama siz hiç müzik eğitimi almadan kendi kendinize bunları nasıl becerdiniz? Biraz araştırdığımda bunu da duydum.
Şöyle, Amerika'dan dayım bir akordeon metodu gönderdi. Abartmıyorum, günde 8 saat akordeon çalışarak, yıllarca ama. Kendi kendime ama nota biliyordum. İlkokulda başlamıştım mandolin çalmaya. Lisede çok iyi bir müzik hocamız vardı. Oradan da eğitimim devam ediyordu. Bu arada izninizle ilkokuldaki ilkokul öğretmenime ve Gaziantep'in Akyol İlkokulu'nun baş öğretmeni. O zamanlar müdür yoktu, baş öğretmen diyorlardı. Bana sorarsanız çok da güzel bir şeydir. Baş öğretmen daha yakışıyor ilkokula. Onları şükranla yad etmek istiyorum. Hasan Bey köy enstitüsü mezunu, benim ilkokul öğretmenim, bir öğretmendi ve klasik keman çalıyordu. Fuat Bey, Fuat Ural, o da keman ve mandolin çalıyordu. Gaziantep'in bütün çocuklarına, bakın çocuğun sadece yeteneği olması yeterliydi ve derslere devam etmesi yeterliydi. Bir kuruş para düşünmeden, en ufak bir menfaat düşünmeden bütün Gaziantep'in çocuklarına ders veriyordu bu adamcağız. Bakın bugün burada konuşuyorsak Fuat Bey'in, Hasan Bey'in katkılarıyla ruhları şad olsun.
Ne mutlu. Buradaki fotoğraflardan bahsetmek ister misiniz biraz?
Şimdi bizim ilk amatör orkestramız biraz önceki fotoğrafta görmüştünüz. Bu amatör orkestra sonra Fındıkzade ile Fatih arasında bir lokal açıldı Akdeniz Caddesi'nde. Onun adı da Çaça o zaman. Çaça diye bir lokal. Çaça'nın ilk orkestrası biz olduk. Resimde gitar çalan arkadaş, bir geriye tekrar gidebilirsek. Sol başta bana göre, size de göre sol başta doğru. Fuat Türkelman diye bir gitarcı. Lokalin sahibi çok enteresan bir adamcağızdı. Ressamdı, akademi mezunu. Ya size bir doğru dürüst gitarcı lazım dedi. Hakikaten yoktu gitarcımız. Fuat bizlere göre çok daha ileride bir müzisyendi. Erol Büyükburç hepimizin bildiği bir sanatçı. Erol Büyükburç'un iki gitarcısı vardı. Biri Yüce'in, birisi Fuat. Fuat bizim Tekin Orkestra şefiydi ama yol göstericimiz, en iyi müzisyenimiz Fuat'tı. Ondan çok şey öğrendik. Fuat sonra böyle müziğe çok takıntılı bir çocuktu. Neye başladı? Mevlana ihtifallerindeki baş neyzen oldu. Konservatuarın ney hocası oldu ama çok erken yaşta menhus hastalıktan kaybettik. Allah rahmet eylesin. Bu bizim yaşamımızda ilk profesyonelliğe geçme dönemi diyebiliriz. Çalıyorduk, çalıyorduk, para alamıyorduk ama arada bir verdikleri zaman 3 lira, 5 lira o günün parasıyla o bile bir şey oluyordu. Yani profesyonellik öyle başlamıştı.
Evet, bir akordeon videomuz var. Belki onu izlemek için Erdal Bey'den rica edebilir miyiz?
Vallahi sevinirim.
Pardon, Çigan videomuz.